Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün böyle bir moddayız arkadaşlar. Loading diye. Bilmiyorum arkadaşlar, bunu yükledim yani. Şimdi arkadaşlar, aa ne oldu ne oldu şimdi bana? Evet evet arkadaşlar, birisi bizi öldürmeye çalışıyor. Bu kim, bu neyin nesi? Allah Allah. Şimdi ben bunlardan kaçarak hayatta kalmaya çalışıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu arada bu modu ben aldım. Şimdi arkadaşlar bedavaydı arkadaşlar, o yüzden aldım. Bedava yani. Bedavalarda bir şey olmuyor. Siz de alabilirsiniz. Evet, hemen şunları da kıralım. Bu. Bu ateş neydi ya, çok şaşırdım. Neyse. Şimdi arkadaşlar, modu bilenler varsa söylesin yani lütfen. Buraya ekleyelim. dört, sekiz, dört, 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 dört. Tam yirmi tanemiz oldu. Şimdi beş tane de bundan alalım. Tam bir tane. Aldık bunu. Tamam. Bir tane. sekiz. Bir tane de bundan alalım. Yani dört tane geliyor. Yani şimdi arkadaşlar. Nereye koyalım? Bu bence hayatta kalma ya normal. Bence kazıklandık. Hı hı. Bir tane şundan yapalım. Ondan hassiktir. Hayır. Dur. Bir dakika, bir tane. Bir tane daha sopa alacağım da yok. Tam kılıcımız oldu. İyi. Kılıcımız oldu. Ee, şimdi arkadaşlar oyuna daha yeni başladım bu arada. Yani hızlı ol diyenler olabilir. Burada niye bir şey yok ya? Az önce kapı yerine girdik. Nerede o? Kapı yazalım hemen buraya. K P Kapıda. Kapı. Kapı dediğimde de çok değişik kapılar çıkıyor. Heh, evet. Şurada arkadaşlar, istediğiniz bir şey varsa arkadaşlar yapabilirim lütfen. Yorumlar yazmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar baltayla kıracağız bunu. Kır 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 kır, acil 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 acil. Hızlı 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 hızlı. Bence arkadaşlar bot mu modu yükledim ya? Boş. Neyse arkadaşlar, bunu da bir anlayalım. Videoyu erken bitiririz. Evet. Baş video oldu ama bu akşam yine akşam ama yine birazdan bir video paylaşırım ya da canlı yayın açarım.
Ya da Granny oynarım arkadaşlar. Hangisini istiyorsanız. Ee, arkadaşlar o zaman Granny isteyenler iki, e, Minecraft isteyenler bir yazsın canlı yayın. Ee, hem canlı yayın hem Minecraft isteyenler üç yazsın. Hem video hem Minecraft isteyenler e, de yoruma dört yazsın. Ya kimse yazmayacak ama neyse, zaten ünlü birisi değilim ki arkadaşlar yani. elli üç abonem var diye yani bir şey yok, bir şey. Neyse şu tahtaları kıralım. Ünlü değilim ama bu böyle bomboş, kendimi yoruyorum böyle. Neyse. Bir gün gelecek olacak inşallah. Lütfen bana yardımcı olun. Evet. Bunu da böyle alalım. Hoppa. Evet arkadaşlar, ee, ben buraları hemen şöyle geçeyim. iki x ile başladı, iki x hadi. Buraları da alalım. Baba. Evet arkadaşlar lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Abone oldunuz mu? İnşallah oldunuz hadi. Bir de like atın ya. Abone olmasanız da like atın. Ne zaman video paylaşsam bir, bir like. Allah aşkına. Adamlar diyor ya elli bin like gelirse ben diyorum bir like. Dur. Ateş geliyor neyse. Evet. Meşe kütüğü. Meşe kütüğüyle ne yapabiliriz? seksen dört tane bundan. İyi alalım. Buradan bir şey alabilir miyiz? Sopa alalım hele bir tane. Sopa alırsak gene o kapı gelir mi? Yok. Ne neyse. Evimizi yapalım, evimizi, evimizi, evimizi. Evimizi şu küçük yer olsun. O, o zaman arkadaşlar ben bu e, evi yapacağım. Oralarda hemen iki x'e geçelim. iki x. Başlat. Başlat bakalım. Başlatıyorum. Hemen buraları alalım. Burayı hepsini eşit yapmam lazım. O yüzden böyle kırıyorum. Evet arkadaşlar. Koyun lav. Kim yok, kim yok hadi. Evet çıkma. Ya çıkma yapamıyorum. Bir tane çiçekle sen çıkma. Hop oba. Evet.
Evet arkadaşlar neredeyse bitti. Şimdi arkadaşlar şuraları da ne kadar uzun yapalım onu ayarlayalım. Bu kadar yeter. Hatta çok oldu. Tam, tam ağaç kadar arkadaşlar. Bu ağaç kadar yapalım hatta. Bu ne lan? Tövbe bismillah. Bu ne lan? Şunu. Tamam. Bunları da şöyle kıralım. Arkadaşlar beni seven kimse yok zaten. Kimse videomu izlemiyor. Tamam arkadaşlar o zaman artık. Buralar arkadaşlar geçeyim hele iki kişi burada şimdi çok var. Arkadaşlar buralarda çok korkuyorum ya. Arkadaşlar isteyeni ekleyebilirim. Beraber de oynayabiliriz. Ya zaten kimse bu videomu izlemeyecek ki sen niye konuşuyorsun o? Neyse. Bir kişi varsa arkadaşlar eğer. Bir kişi bir kişi varsa bizden birisi, o da dostun ta kendisidir. Niye böyle lan? Daha çok ağaç kırmamız lazım la. Hayır. Arkadaşlar bu bu video biraz kötü oldu. Özür dilerim. Başka bir videoda kendinize iyi bakın. Bay bay. Arkadaşlar bu arada yorumlara yazmayı unutmayın. Ne ekleyeyim ya da ne zaman ne oynayayım. Minecraft mı oynayayım? Yoksa mod mu oynayayım? Yoksa bir kere daha hayatta kalma mı oynayayım? O zaman bu dünyaya tekrar geleceğim. Hadi o zaman kendinize iyi bakın. Bay bay.